Kırklareli Lüleburgaz Oklalı köyündeyiz. Tatarköy'den Sıtkı Bey'in buğday tarlası arkadaşlar. Şu anda iki tarlanın tam ortasında duruyorum. Şu gördüğünüz direk iki tarlanın sınırını oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar önce komşumuzun tarlasından başlayalım. Ekim tarihleri aşağı yukarı aynı. Yani birkaç gün falan oynuyordur muhtemelen. Şimdi arkadaşlar sol taraftaki tarlada ikisi de buğday. Taban gübresi atılmış. 15 kilo olması lazım. Sülfat gübresi girilmiş ve bu şekilde kışa bırakılmış. Sağ tarafta yine taban gübresi atılmış. MARMARASOL atılmış ve kısa bir süre önce de 10 kilo üre girilmiş. Üre muhtemelen daha çalışmaya başlamamıştır. Çünkü daha yeni atılmış. Önce sol taraftan başlayalım. Burada amacımız, göstermek istediğimiz şey Marmarasol'un soğuğa, dona karşı nasıl etkili olduğunu göstermek. Burayı görünce iyi bir kıyas olacağını düşündük ve o şekilde video çekelim dedik. Bu komşumuzun tarlasında toprak da tabii çok mükemmel değil burada. Gördüğünüz gibi soğuktan büyük etkileşimler var. Yani şöyle. Yani yaprak uçları olabilir. Soğuktan etkilenebilir. Ama aşağılara inerse o zaman sıkıntı başlıyor. Yani şöyle aşağılara doğru bakın. Kızartılar. Bakın görüyorsunuz. Var. Bakın yani bir cansızlık, çelimsizlik var. Tarlanın her bölgesi öyle değil. Ama çoğu bölgesi de bu şekilde bir sarartı demeyeyim de bir kızarma mevcut. Bu tarla bu şekilde. Şimdi burada da Sıtkı Bey'in tarlasına doğru geçelim. Sıtkı Bey'in tarlasında da yine soğuktan etkileşim var. Ancak sadece yaprak uçlarında var. Bu yeşillik de hakim, görüyorsunuz. Bakın şöyle içeri doğru girelim. Yani buğday bakın burada biraz daha canlı. Yani 15 kilo sülfat masrafıyla bir uygulama MARMARASOL bakteriyel gübre masrafı arasında çok büyük farklar var ve tabi sonuç almak da önemli. Burada onu belirtmek istiyorum özellikle. Tarlanın göründüğü gibi, pardon net değilmiş. Tarlanın göründüğü gibi yeşili hakim. Şöyle geçelim. Evet. Şimdi bakın karşı tarafta kızarıklık hakim olmuş biraz. Burada Marmarasol'un bitkiyi soğuktan nasıl koruduğunu göstermek amacıyla bu videoyu çektim.
Şimdi arkadaşlar bir de yolun karşısında yine Sıtkı Bey'in bir kanola tarlası var. Oraya da bakalım. Kanola biliyorsunuz çok narin bitki. Yani gerek ekim zamanında gerek çıkışlar anlamında sıkıntı oluşturabilen, 1-2 senedir sıkıntıları oluşturabilen bir bitki. Kanolalarımızda görüyorsunuz yeşilini korumuş. Şöyle yakından çekmek istiyorum. Normalde biliyorsunuz çabuk etkilenir. Kanola yetiştiricileri bunu biliyor. Şöyle. Genel olarak da bu durum hakim. Evet, karşıya doğru bakarsak aslında buradan güneş vuruyor. Şöyle baksak daha iyi olacak. Netleştirmeyi de yapalım. Gördüğünüz gibi renk kaybı, herhangi bir morarma, sarartı veya yapraklarında büzüşme, herhangi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Çiftçimiz de bu durumdan memnun. Bundan sonra ot ilaçlarına girecek. Ondan sonra yine uygulamalara devam edeceğiz. Ve yine gelişmeleri sizlerle paylaşırız. Burası dediğim gibi gelip geçenler için Oklalı köyünün çıkışında. Şurası Tarex çiftliği. Onun hemen arka tarafında. Şurası da yine bizim buğdayımız. Burası da kanolamız. Gelip geçerken çiftçilerimiz, buralara yakın çiftçilerimiz bu tarlaları izleyebilirler. Gelişmeleri yine sizlerle paylaştıracağım arkadaşlar. Son olarak yine tarlamıza tekrar bakalım. Hatta şöyle biraz daha zoom yapalım, böyle çekelim. Şimdi sol taraf dediğim gibi sülfatla korunmaya çalışan tarla. Sağ tarafta arkadaşlar MARMARASOL bakteriyel gübreyle korunmaya çalışan tarla. Çiftçimize bereketli olsun. Herkese hayırlı günler.